Test dört soru bir arkadaşlar. Diyor ki, talebin fiyat esnekliği birden küçük olan tarım ürünü piyasasında iyi ürünün kötü hasılat yaratmasına ne ad verilir? Bu meşhur bir yasa. Neymiş? İyi ürünün kötü hasılat yaratması. İyi üründen kastı nitelikli ürün değil. İyi üründen kastı bol ürün. Şöyle düşünün, o yıl çok ideal hava koşulları oluşmuştur. Ee, ve buğday üretimi artmıştır. Buğday üretimindeki artış arzını arttırır. Ee, arz artışı da bol buğday fiyatları düşürecektir. Yani çiftçiler bol hasatı istemezler. Önemli olan e, malın kıtlık derecesinde de olsa az üretilmesi ve fiyatının yükselmesidir. Ne demek istiyorum arkadaşlar? Bol ürün fiyatları düşürür. Düşen fiyatlar da çiftçinin maliyetini bile karşılayamayabilir. Dolayısıyla tarım ürünleri piyasasında iyi ürünün, bol ürünün fiyatları düşüreceği için kötü hasılat yaratmasına King kanunu diyoruz. King adlı iktisatçı böyle bir kanun geliştirmiştir. King'e göre iyi ürün kötü hasılat yaratır, kötü ürün iyi hasılat yaratır. Her iki türlü de söyleyebilir. Burada çok önemli bir nokta var. Talep esnekliği birden küçük olan tarım ürününden bahsediyor. Evet, tarım ürünlerinin talep esnekliği birden küçüktür sahi. Yani fiyatı ne kadar düşerse düşsün talebi aman aman artmaz. Hatırlayın, talebin fiyat esnekliği ne demekti? Talebin malın fiyatındaki oransal değişmelerden hangi oranda etkilendiğini ölçen katsayı. Yani fiyat düştüğünde talep hiç değişmiyorsa, hiç artmıyorsa talebin fiyat esnekliği sıfıra eşittir. Fiyat düştüğünde talep aynı oranda artıyorsa talebin fiyat esnekliği eksi bire eşittir. Fiyat düştüğünde talep çok daha büyük bir oranda artıyorsa talebin fiyat esnekliği birden büyüktür. Gelin onu şöyle hatırlayalım arkadaşlar. Yazalım tekrar tekrar. Talebin fiyat esnekliği talep miktarındaki oransal değişmenin malın fiyatındaki oransal değişmeye oranıdır. Lütfen bunu içselleştirin. Yani malın fiyatı hangi oranda düşerse düşsün, talep edilen miktar çok daha az bir oranda artıyorsa burada esneklik birden küçüktür. Uyduralım, fiyattaki oransal değişme yüzde otuz iken talep edilen miktar yüzde on oranında e, artıyorsa mesela esneklik bir bölü üçtür. Böyle bir durumda bu malın talep doğrusunu dikçe çiziyoruz. Böyle tam dik olmasa bile dike yakın çiziyoruz. İşte buğday gibi ürünlerin e, talep esnekliği birden küçüktür, talep doğruları daha diktir. Normal bir arz doğrusu vardır bu malın. Denge fiyatı piyasada P bir seviyesinde oluşmuş, denge miktarı da Q bir seviyesinde oluşmuş olsun. İyi ürün yani bol ürün durumunda arz artacaktır. Arzdaki artışı arz doğrusunu sağa kaydırarak gösteriyoruz. Arz sağa kaydığında denge noktası bakınız şuradan Şuraya E bir diyelim. Şuraya gelecektir. E iki, lütfen bunları benimle çizmeye çalışın. Ve bu durumda arzdaki artış bol ürün malın piyasa fiyatını düşürür. Talep edilen miktarını ise gördüğünüz gibi çok küçük bir oranda arttırır. Bakın fiyat çok daha büyük bir oranda düşmüşken talep miktarı azıcık artmıştır. İşte buğday gibi tarım ürünlerinin piyasasında olan biten budur. Böyle bir durumda toplam hasılat nasıl değişecektir? Toplam hasılatı nasıl hesaplarız arkadaşlar? Toplam hasılattan kastım nedir? Toplam satış hasılatı. Toplam hasılatı satış fiyatıyla, birim fiyatıyla, mesela buğdayın ton fiyatıyla satış miktarını çarparak hesaplarız. Öyle değil mi? Düşünün ki iyi ürün, bol ürün sayesinde piyasada bolluk fiyatları düşürmüş olsun. Fiyat düştüğünde talep çok az, küçük bir oranda artacağı içindir ki çiftçilerin elde ettiği hasılat da azalacaktır. İşte bunun sebebi bol ürünün fiyatı düşürmesi, fiyattaki azalışa bağlı olarak çok büyük bir talep artışının olmaması, yani çiftçilerin sürümden kazanamamasıdır. Bu durumda çiftçilerin hasılatının azalmasına King Kanunu diyoruz. Şöyle diyebilir, e, tarım ürünleri piyasasında e, fiyatlardaki azalışın toplam hasılatı azaltmasının sebebi nedir? Nedir? E, tarım ürünlerinin talep esnekliğinin birden küçük olmasıdır diye işaretlersiniz, olur biter. Buyurun.